Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere telefondan para kazandıran beş uygulamayı göstereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunların içinde ilk olarak sizlere e, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçelim. Birinci uygulamamız Anket Cepte arkadaşlar. Buradan kayıt oluyorsunuz. Üye oluyorsunuz arkadaşlar. Üye değilseniz, üyeyseniz giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar sizlere günlük, haftalık olarak anketler geliyor. Bu anketleri cevaplayarak para kazanıyorsunuz. Ee, burada arkadaşlar sizlere tavsiyem yaşınızı büyük yapın arkadaşlar. Mesela öğrenciye ürün gelmez. Daha fazla anket gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, yani benim tercihim, yani arkadaşlar şimdi yaşınızı on on üç yaparsınız. on üç yaşında bir çocuk yani nasıl alışveriş yapsın değil mi? Çok yani. Bebek bezi gelmez yani. Çünkü arkadaşlar büyük yapın yaşınızı, zaten sistem anlamaz. Mesela yirmi beş falan yapın arkadaşlar. otuz falan. Aylık gelirinizi arkadaşlar öyle yani nasıl diyeyim, elli bin altmış bin yapmayın arkadaşlar. Zaten elli bin altmış bin T L'lik bir geliri olan adam uygulamada takılmaz yani. Ee, yani mantıken öyle arkadaşlar. Yani geliri çok büyük olan adam burada takılmaz der yani adam. Mantıksız. O yüzden Doğru cevaplar, gerçek cevaplar yapın arkadaşlar. Arkadaşlar burada kazanç sistemi var. Böyle testler geliyor size. yüz çep, yani yüz çep dedi arkadaşlar bir lira olması lazım. üç buçuk T L yani üç yüz elli çep, yani on, onların para birimi. Bu böyle. Burada arkadaşlar üye isimleri falan varmış. Bu böyle. Evet. Güzel uygulama. Ödemesi var bir uygulama. Ee, ikinci uygulamamıza geçelim. Evet. İkinci uygulamamız Paramatik. Yakala kazan. Yani arkadaşlar burada para falan alacağım. Bu da iyi uygulama. Buradan üye oluyorsunuz. Burada birinci olanlar, parayı en çok yapanlar. Arkadaş ben bunları araştırdım. Buradan arkadaşlar parametrik uygulamasında ee, nasıl arkadaşlar size yarışmalar var, oyunlar var. Onlar yapıyorsunuz. Arkadaş Papara banka hesabı paracık satın alabiliyorsunuz. Buradan Papara'ya beş dört gün için banka hesabı, hesap hareketleri, bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar.
Üçüncü uygulamamız arkadaşlar Bounty. Bounty arkadaşlar bildiğiniz gibi güvenilir bir uygulama. Ee, bu uygulamada arkadaşlar para biriktirmek kolay. Ee, bu uygulama arkadaşlar yani gezip keşfedip çevrenizdeki yerleri oralardan para kazanıyorsunuz. Mesela size diyor arkadaşlar ee, bir yere gidin. Mesela çarşıdaki bakkala gidin, oradan bir tane gazoz alın, fotoğrafını çekin. Tabii o da bunlar onaylıyor, size belli bir miktarda para veriyor, elli altmış T L. Yani yüksek miktarlarda veriyor arkadaşlar. Düşük de değil bakın. Burada var. Şöyle göstermiş. yirmi T L. Ee, yirmi T L, iki T L. Öyle yani arkadaşlar. Bu da güzel bir uygulama. Tavsiye ediyoruz. Sorumluluk kabul etmiyoruz arkadaşlar. Hiçbir zaman. Ücretsiz yolcusunuz. bir milyondan fazla indirilmesi var ve kullanıcısı da bir milyon aktif bir şekilde kullanıyorlar arkadaşlar. Evet. Öteki uygulamamıza geçelim mi arkadaşlar? Geçiyoruz. Bu bu kadar da. Davet edip bir lira arkadaşlar. yüz puan bir lira yani. Öte, öteki uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Öteki uygulamamız Papara. Papara arkadaşlar bildiğiniz gibi bir kart. Bu kart arkadaşlar Bu kart arkadaşlar Papara kart. Cashback yani arkadaşlar. Mesela eczaneden bir tane maske aldınız. Maske otuz lira. otuz lira onun yarısı sizi, size iade oluyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Cashback. Bakın arkadaşlar, cashback. YouTube üyeliğinde mesela yüzde ellisini, Netflix'te yüzde elli üyelik arkadaşlar. Üyelik diyorum arkadaşlar, size kaçmaz bu fırsat. Kaçmaz. Üyelik arkadaşlar. yirmi lira ise on T L'sini size veriyor arkadaşlar. yirmi lira ise üyeliğin yarısını size veriyor yani. Daha ne olsun? Değil mi? Güzel yani. Analizlerini görebiliyorsunuz. Keşfet. Bakın arkadaşlar, burada var. Hepsi var. YouTube'da yüz elli, Netflix yüz elli, Spotify, Eczane yüz elli, tabi başka alışveriş sitelerinde var. Ee, bu böyle arkadaşlar. Paparaydı bu uygulama. beş milyon indirilmesi var. Öteki uygulamamıza geçiyoruz. Öteki uygulamamız bu arkadaşlar. Çek kazan. Arkadaşlar nasıl diyeyim arkadaşlar, fotoğraf seven birisi bunu yapmalı. Fotoğraf seven birisi bunu yapmalı arkadaşlar. Çekiyorsun, atıyorsun, kazanıyorsun. Çekiyorsun, atıyorsun, kazanıyorsun arkadaşlar. Daha ne istiyorsun?
Baksanıza. Güzel. İndirim, hediye çeki, kupon, paket, yakıt puanı, yemek çeki, kitap çeki, para iadesi, hepsi var. Ee, videomuzda şu anda sekiz dakika olmuş. Uzamasın videomuz. Bu uygulamamız böyle. iki bin on altıda çıkmış. Kaç milyon? beş yüz bin indirilmesi var. Diğer uygulamamız arkadaşlar, okuyun kazan. Arkadaşlar bu uygulamamız çok güzel. Bu uygulamamız böyle, tebrikler. iki bin beş yüz puan kazandınız falan diyor arkadaşlar. Bu da böyle arkadaşlar. Bunun da kullanıcı yorumları varmış. Öteki uygulamamız bu. Okuyun arkadaşlar bunları da. Çekme tutarı yirmi beş U S D'ymiş. iki üç kişinin de yatıyormuş arkadaşlar. Buradan bunları okuyun arkadaşlar. Buralarda bilgi veriyor. Bunu okumanız lazım.
Ronaldo'ya hız lazım arkadaşlar. Ronaldo'ya hız lazım.
E, dakikalarımız şu anda on dakika oldu arkadaşlar. Hatta on dakika oldu. Bu uygulamamız da böyle. Evet.
Arkadaşlar videomu burada bitiriyorum. Bu kadar video yeter şu anda. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. İyi günler.